Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde Canva'da bir takvim oluşturup sonrasında bu tasarımı masaüstü bir takvime çevireceğim. Ben bugün hazır taslaklar üzerinden kendi tasarımımı yapacağım. Sizler de hazır taslaklar üzerinden ücretsiz bir şekilde kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Eğer kendi tasarımınızı yapmak istemezseniz direkt hazır taslakları da kullanabilirsiniz. Videomuzun konusunu dağıtmamak amaçlı Canva'dan bahsetmeyeceğim. Sadece şunu söyleyebilirim. Canva'da sosyal medya dahil tüm tasarımlarınızı hazırlayabilirsiniz. Kullanıcı dostu kolay bir programdır. Merak eden arkadaşlarım w w w nokta canva nokta com'dan üyelik oluşturarak Canva'da neler yapabileceğinizi inceleyebilirsiniz. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Canva programına girişimizi yaptık. İstediğimiz tasarımı arıyoruz. Takvim yazıyorum. Canva'da bulunan tüm takvim tasarımları burada sıralandı. Gördüğünüz gibi birçok tasarım var. Dilerseniz hazır taslakları kullanabilirsiniz. Dilerseniz de sıfırdan kendi tasarımınızı oluşturabilirsiniz. Ben hazır taslakların birinin üzerinde tasarımımı yapacağım. Görsellerimin ekran görüntüsü hazır. Tasarımıma başlıyorum. Fotoğrafları yüklemek için yükleme butonuna tıklıyoruz. Medya yükle diyoruz. Cihaza tıklıyoruz ve fotoğraflarımızı bilgisayarımızda kaydettiğimiz yerden seçiyoruz. Ben aylara göre fotoğrafları isimlendirdim. Klasörümüzden toplu şekilde görsellerimizi alabiliriz. Dilersek tek tek de alabiliriz. Ben bugün tek almayı tercih ediyorum. Aylara göre tek tek alarak işlemlerimi yapacağım. Ocak ayı resmimi seçiyorum. Aç diyorum. Resmim yüklenmeye başlıyor. Dilersek görselimize bir kez tıklayarak buradan taşıyabiliriz. Gördüğünüz gibi direkt içine oturuyor veya buradan taşıyarak da içine sürükleyebiliriz. Hazır taslağımızda hali hazırda filtreler var. Onları buradan ayarlayıp filtreleri kaldırabiliriz. Kontrastını sıfırlayalım.
Parlaklığını sıfırlayalım. Doygunluğunu sıfırlayalım. Buradan ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Hepsini sıfırladığınızda resminiz normal haline dönecektir. YouTube kanalıma özel bir takvim yapmak istedim. Eski yayınladığım videoların ekran görüntülerini takvimime koymak istedim. Takvimimi İngilizce olarak kullanmaya devam edeceğim. Sizler dilerseniz buradan değişiklik yapabilirsiniz. Buraya Ocak yazabilirsiniz ve aşağıda da günlerin yerlerini değiştirebilirsiniz. Dilerseniz efekt de kullanabilirsiniz. Bakın burada birçok efekt var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Ben aynı işlemlerle takvimimin yapımına devam ediyorum. Bakın dilerseniz buraların rengini de değiştirebilirsiniz. Tasarımla dilediğiniz gibi oynayıp ekleme ve kaldırmalar yapabiliyorsunuz. Mesela özel günlerinizin rengini değiştirebilirsiniz. Puntolarını büyütebilirsiniz. Üzerlerine şekiller yapabilirsiniz. Bileşenlerde farklı şekiller var. Bunları da ekleyebilirsiniz. Çalışmalarınızı hem fotoğraflı hem de temalı hale getirebilirsiniz. Ben tüm ayların takvimini hazırladım. Beraber inceleyelim. İndirme işlemini de göstereyim sizlere. İndir butonuna tıklıyoruz. Dosya türümüzü seçiyoruz. Hangi dosya türünde indirmek isterseniz onu seçebilirsiniz.
İndir butonuna tıklıyorum ve dosyam bilgisayarıma kaydoluyor. Yazdırma işlemlerimi de yapıyorum. Yazdırma işlemi yaparken A beş boyutunu seçiyorum.
Evet, A beş boyutunda çıktılarımızı aldık. Masaüstü takvimimizin yapım aşamasına geçiyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler karton, delgeç, tel ve makas. İlk olarak A beş kağıtlarımızı delerek başlayalım. Şöyle bir de kapak kağıdı çıkarttım ben. Sonra aylar başlıyor. Düzeltelim iyice. Evet, deliklerimizi açtık. Şimdi kartonumuzu katlayalım. Kartonumuzu ikiye katlıyorum ilk olarak. En son şeklini vereceğim. Şöyle üst taraftan konumunu belirliyorum. Evet, kontrolünü sağladık. Şuradan bir katlama yapalım. Yeri belli olsun. Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra artık telimizi geçirebiliriz. altı tane deliğimiz var. altı tane tel kırpacağız. Onu da göstereyim size. Şöyle bir kalemimizi ölçü alalım. Tam iki olsun. Şuradan keselim. Telimizi çıkarıyoruz. Yine diğer tellerimizi de aynı şekilde takmaya devam ediyoruz. Takvimimi hazırladım. Bir de takvimimin dik durması, düşmemesi için karton bir koliden şu şekilde altına uygun parça kestim. Bu parçayı arasına koyacağım. Yapıştırmayacağım. Sadece ağırlık olması için şöyle arasında duracak ve dik durmasını sağlayacak. Şu şekilde sayfalarımızı da değiştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, benim iki bin yirmi bir takvimim hazır. Umarım sizlere ilham olabilmişimdir. Benim için çok keyifli bir takvim oldu ve çok severek kullanacağım. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.